Cemiyet hayatının tanınmış isimlerinden Süreyya Yalçın, annesi Ülkü Yalçın'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyor. Süreyya Yalçın bir Mayıs annesi Ülkü Yalçın'ın vefatıyla sarsıldı. yetmiş yedi yaşında hayata gözlerini yuman Ülkü Yalçın Amerika'da toprağa verildi. Annesinin vefatıyla zor günler yaşayan Süreyya Yalçın sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yayınladı. Ailesinin fotoğraf albümünü paylaşan Yalçın şu notu düştü. bir Mayıs'ta canım annemi kaybettim. İçim yanıyor. Kalbimde büyük bir boşluk var. O her zaman yanımda. Hayatımın en büyük dayanağıydı. Onu her zaman çok özleyeceğim. Annem şimdi cennette huzur içinde. Hayatım boyunca bana gösterdiğin sevgi, şefkat ve öğretileri asla unutmayacağım. Annem seninle geçirdiğim her an için minnettarım. Seni çok seviyorum. Hep seveceğim iki tane meleğim oldu artık ifadelerini kullandı. Bu zor günlerimde bana mesaj atan, telefon açan tüm dostlarıma yürekten teşekkür ederim. Dualarınızı eksik etmeyin. Canım hayat arkadaşım, büyük annem, destekçim Ozan Baran ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.